Eyzu billahi min Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak <Sessizlik> ve vadane anke vizrak ellezî en kaza zahrak ve rafa'ne aleke zikrak fe inne meale usre yusra inne meale usre yusra fe iza ferautefen fensab ve ila rabbike ferigab Bismillahirrahmanirrahim. İnne enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletül kadri. Leyletül kadri hayrun min şehri tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emri. Selamun hiye hatta matle'i fecrin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Ve lem yekul lehu kufuven ehad. Sadakallahu'l azim. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi alemin alamin tekabbel minni ve şefi merzani ve rahmetani bi hürmetili Fatiha